Kutsal Paskalya Bayramı ayini bu yıl 15 Nisan Cumartesi günü Mersin Rum Ortodoks Kilisesi'nde 6 Şubat deprem felaketi nedeniyle buruk bir şekilde ama coşku ve geniş bir katılım ile kutlandı.
Kutsal Paskalya Bayramı ayini bu yıl 15 Nisan Cumartesi günü Mersin Rum Ortodoks Kilisesi'nde 6 Şubat deprem felaketi nedeniyle buruk bir şekilde ama bir coşku ve geniş bir katılımla kutlandı. Depremde büyük bir yıkıma uğrayan Hatay bölgesinde bulunan bütün kiliselerin yıkılması üzerine bu bölgede yaşayan Hristiyan cemaatinin büyük bir kesimi Mersin Rum Ortodoks Kilisesi'nin çabalarıyla Mersin'e getirildi ve Mersin'de misafir edildi. Patrik 10. Yuhanna ve beraberinde bulunan 15 kişilik ruhani reislerle 13 Nisan gecesi Adana Havaalanı'nda törenle karşılandı. Paskalya ayini misafir heyette bulunan Episkopos Arsenios ve diğer pederlerin eşliğinde icra edildi. Kutsal ayini Patrik 10. Yuhanna, Patriklik tahtından idare etti. Kalabalık cemaatin katıldığı Paskalya ayini sonunda halka renkli yumurtalar dağıtıldı. Daha sonra kilise salonunda misafir heyet ve tüm cemaatin katıldığı kahvaltı ikramında cemaat mensupları tek tek Patrik 10. Yuhanna ve misafir heyetle bayramlaştılar. Kutsal ayin vaazında Patrik 10. Yuhanna depremden zarar gören cemaat mensuplarına destek olmak ve onların yaşadığı acıları paylaşmak üzere geldiğini, böylesi bir doğa felaketi zararlarının Rabbin izniyle ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gayretleriyle mutlaka telafi edileceğine olan inancını ifade ederek bu depremde yaşamını kaybeden bütün vatandaşlara rahmet dileyip Türk milletine geçmiş olsun dileklerini iletti. Patrik Hazretleri ve beraberindeki heyet 17 Nisan Pazartesi günü Mersin Valisi ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı'na nezaket ziyaretinde bulundu. 18 Nisan'da ise Hatay Valisi ve Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı'na nezaket ziyaretinde bulunduktan sonra 20 Nisan akşamı ziyaretini tamamlayıp Lübnan'a döndü.